Merhaba. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Hı?
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Neden böyle yüzün asık Pepee?
Canım sıkılıyor.
Aa, neden?
Bilmiyorum, canım sıkılıyor.
Allah Allah. Aa, ne güzel bir rüzgar esiyor değil mi? Sanki kış geliyor. Sen mevsimleri biliyor musun Pepee?
Ha?
Bilmiyor musun? Ha. İstersen ben Kaliş'i çağırıp sana biraz mevsimleri anlatayım. Ne dersin?
Evet, yaşasın, kaliş gelsin, kaliş gelsin.
Hazır mısınız çocuklar?
Anlat Şuşu, hazırız.
<laughs> 4 tane mevsim vardır. İlki ilkbahar. İlkbaharda havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Herkeste, her yerde tatlı bir heyecan vardır. Her yer rengarenk çiçekler, böceklerle dolar. Doğadaki tüm canlılar yaza merhaba demeye hazırlanırlar.
İlkbahar, ilkbahar. Ha? Ha.
<laughs> Bak bu güzel kelebek sana merhaba diyor.
Hı?
Ve bu güzel arı bal yapmak için çiçek çiçek dolaşıyor. <laughs> İşte tüm doğa böyle rengarenk oluyor ilkbaharda.
Yaşasın ilkbahar, yaşasın.
İlkbahardan sonra gelen mevsim ne biliyor musun? Yaz. İlkbahardan sonra yaz gelir. Yaz geldiğinde havalar iyice ısınır, ısınır, ısınır.
Ay.
Yazın herkes çok sıcaklar. Serinlemek için de denize girer.
Deniz masmavi, güneş de sımsıcaktır. Serinlemek için daha ince kıyafetler giyeriz.
Ha? Yaz, sıcak yaz. Yazın denize girilir. Yaşasın deniz. <laughs> Hı? Wow. Hı? Hı?
Yazın ardından sonbahar gelir. Sonbaharda havalar yavaş yavaş soğumaya başlar. Ağaçlar bir sonraki yıla yepyeni yapraklar çıkarmak için sararıp kızarmaya ve yapraklarını dökmeye başlarlar.
Yaşasın.
Hava epey soğudu değil mi?
Hı? Aa.
Korkma Pepee.
Hı? Aa. Hı.
Pepee korkma. Sakin ol. Sakin ol. Sonbahardan sonra kış gelir. Ve bu da ilk yağmurlarla belli eder kendini. Sadece kış geliyor, merak etme.
Aa.
Yağmurdan korunmak için şemsiye kullanabilirsin.
Hı. Aa. Aa.
Korkma Pepee, bulutlar seninle oyun oynuyorlar.
Aa! Ben bu kışı hiç sevmedim.
Oysa çocukların en sevdiği mevsimlerden biridir kış. Çünkü yağmurlar bitince lapa lapa karlar yağmaya başlar.
Herkes severse sevsin. Ben kışı sevmiyorum. Çok soğuk.
Üşümemek için kalın kıyafetler giyeriz.
Olsun, yine de kışı sevmiyorum.
Çocuklar kışı çok severler Pepee. Çünkü yağan karlardan kardan adam yapıp kar topu oynarlar.
Aa! Aa!
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Al sana. Ah! <laughs> Ben kışı çok sevdim şuşu. Kartopu oynamak çok güzel. Ah!